Halk arasında şeffaf diş teli olarak adlandırılan aparey aslında şeffaf plaklardan oluşmaktadır. Şeffaf plaklar son dönemde ortaya çıkan yeni bir teknolojinin ürünüdür. Şeffaf plakların birçok vakada kullanılabildiğini söyleyebiliriz. Fakat her türlü şiddetli çapraşıklık vakalarında, çene bozukluklarında kullanılamayabilirler. Bu yüzden hastalarımız bize başvurduğunda biz de bir alternatif olarak kendilerine şeffaf plakların eğer kendileri için uygunsa kullanılabileceği konusunda bilgi veriyoruz. Ama kullanılamayacak vakalarda da kendilerini bilgilendirmek çok önemli. Bu ayırıcı tanı hem kendilerine zaman kazandıracaktır hem de tedaviden bekledikleri mükemmel sonucu elde edebilmeleri için kendilerine büyük bir destek sağlayacaktır. Şeffaf plaklar başlangıçta yetişkinlerin tedavisi için gündeme geldi ama günümüzde gençler de çok talepte bulunuyorlar. Çünkü onlar da dişleri düzelirken taktıkları diş tellerinin gözükmesini istemiyorlar. Bunlar ara sıra istenildiğinde çıkartılabilir. Yemek yerken rahat rahat çıkartıp yiyebiliyorlar. Yemekten sonra takabiliyorlar. Ama önemli olan burada olabildiğince fazla takmak. Taktıklarında da görüntü onları rahatsız etmiyor. Çünkü şeffaf. Konuşmalarında belki birkaç gün bir pelteklik oluşabilir. Birkaç günden sonra onda geçtiğini bütün hastalarımız söylüyorlar.